Farklı kültürleri bir araya getiren Yöresel Günler etkinliği tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de Kars, Ardahan, Iğdır Hemşehri Konseyi günüyle sizlerle. Yanımızda İstanbul Ardahan Dernek Başkanı Ahmet Demirbaş var. Bugünle alakalı neler söyleyeceksiniz?
Bugün çok güzel bir gün. Bütün hemşerilerimizin günü. Kars, Ardahan, Iğdır. Kars, Ardahan, Iğdır'ı burada yaşıyoruz. Gelenek, göreneklerimizi buradaki arkadaşlarımıza, buradaki nesillere tanıtmak için bu geceyi düzenledi arkadaşlarımız. Biz de İstanbul Ardahan İl Derneği olarak yönetim arkadaşlarımıza birlikte katılıyoruz.
Yanımızda Kars, Ardahan, Iğdır İş Adamları Dernek Başkanı Süreyya Çirik var. Neler söyleyeceksiniz bugünle alakalı?
Bugün ben üçüncü defa geliyoruz buraya. Cemal Avcı'nın düzenlediği bu geceye, muhteşem geceye. Her sene yapıyor ve gerçekten de kendisine kasiyat olarak müteşekkirim, teşekkür ederim. Çünkü böyle hemşirelerimizi hem bir araya topluyor hem de geleneklerimizi yaşatıyor. O anlamda ne güzel ki böyle günler düzenleniyor.
Yanımızda Kars, Ardahan, Iğdır Dernekler Platformu Rahim Bayrak Beyefendi var. Ondan da görüşlerini alalım. Bugünle alakalı neler söyleyeceksiniz?
Bugün hemşerilerimizle bir arada olmanın dostluğunu, sıcaklığını yaşamak için ta karşıdan buraya kadar geldik. Bu gibi etkinliklerin hemşerilik adına, yöresel kültür adına daha çok yapılmalı. Ve İstanbul'da 1 milyonun üzerinde Karslı var. Böylesi etkinliklere, böylesi kültürel yaşama ihtiyaç vardır.
Yanımızda Kars, Ardahan, Iğdır Dernek Başkanı Cemal Bey var. Ondan da görüşlerini alacağız. Bugünle alakalı neler söyleyeceksiniz?
Valla bugünle alakalı tabii heyecanlıyız. Öncelikle onu söyleyeyim. Biz biliyorsunuz 10 yıldır Zeytinburnu'nda Kars Ardahan Iğdır Hemşeri Konseyimiz var. Bu konseyin etkinlikleri var. Etkinlik zinciri var. Bu etkinliklerden bir tanesi de bu akşam. Bütün hemşerilerimizi bu akşam ağırlayacağız burada. Umarım iyi geçer.
Şimdi yanımızda CHP Meclis Üyesi Bülent Kara var. Bugünle alakalı neler söyleyeceksiniz?
Bugün birlik beraberliği bir arada pekiştirdiğimiz için mutluyum. Yöresel günlerde örf adetlerimizi İstanbul'a taşıdığımız için mutluyum yani.
Saadet Partisi İlçe Başkanı Kemal Hayırlıoğlu Bey var yanımızda. Bugünle alakalı neler söyleyeceksiniz?
Valla yöresel günlerle ilgili Belediye başkanımız çok şeyler söylüyor da ben de birkaç şey söyleyeyim. Tabii ki çok önemli bir işlev yapıyor bu günler. Neden mi? Çünkü insanlar memleketine girip de bunları bir arada bu etkinlikleri göremezler ama burada bir şekilde görüyorlar ve yaşıyorlar. Memleketinin bir nebze de olsa havasını alıyorlar. Belediyenin yaptığı bu etkinlikten dolayı belediyeye teşekkür ederim.
Yanımızda Nuri Paşa Mahalle Muhtarı Yılmaz Bey var. Bugünle alakalı neler söyleyeceksiniz?
Evet. Yani bu birlik, kardeşlik, dostluk bir gecesi. Kars Ardahan Iğdır Hemşeri Konseyi'nin düzenledi ama herhalde yeterince bir haberdar olma, arkadaşlara bu geceyi duyurma şeyi olmadı. O yüzden çok fazla bir katılım olacağını zannetmiyorum. Yani olsa tabii ki de iyi olur ama sağ olsun yani şeyde özellikle hafta sonuna denk gelmesi, insanların çeşitli programları olmasından dolayı ama biz yine de kalan sahalar bizimdir diyoruz. Sağ olsunlar, gelen herkesten Allah razı olsun.
Yanımızda CHP Belediye Başkan adayı Salih Zeki Durmuşoğlu var. Bugünle alakalı neler söyleyeceksin Salih Bey?
Bugün yine güzel günlerden bir gün yaşıyoruz. Yöresel Günler adı altındaki bu toplantılarda Zeytinburnu'nda yaşayan, işte bugün işte Kars Iğdırlılarla beraberiz. Tabii ki ülkemizin mutlu geleceği, ilçemizin mutlu geleceği bizim insanlarımızın kaynaşmasından geçiyor. Gönül istiyor ki ve inşallah öyle olur. Ben de partimin adayı olursam bu bütün insanlarımıza Zeytinburnululuk ruhu içinde bir bileşke yapıp daha iyi bir Zeytinburnu. Demin işte bir çocukla ilgili diyordum ki çocuk haklarını ele alacağız diye örneğin ilk şeyde. Dolayısıyla da bu geceler bize bunu söyletme fırsatı buluyor. Siz de bunu bize söyletme fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. İşte bugün güzel bir gün inşallah. Daha iyi günlere gebe olacak inşallah. Söyleyebileceğim şu an bunlar. Bir de bu hanımefendilerle hep beraber mutlu bir Zeytinburnu'nun geleceğini yaratacağız. İnşallah. Bana ne düşündüğümü sordular. Ben de dedim ki mutluluğun reçetesini burada insanlarımıza kol kola girerek yaratacağız dedim. Doğru mu?
Evet Salih Bey, teşekkür ediyorum ben size.
Evet, sağ ol.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Zeytinburnu Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Yöresel Günler programında Kars, Ardahan, Iğdır'ımızın bugün yöresel günü nedeniyle ve Yönetim Kurulu Kars, Ardahan, Iğdır Konseyi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cemal Avcı Başkanım ve Yönetim Kurulu olarak bugün bu organizasyonu düzenlediler. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Önce ekranı başındakiler ve değerli konuklar.
Bizler Şimdi yavaş yavaş yaklaşın. Halim be kardeşim halim, kimseye vermeyiz talim. Hele canım can vekilim, vatandaşız biz kardeşim. Ankara'dan gelen vekilim, duysun bizi bir kardeşim.
Canım vekilim o dönder, sevgi selamı önder. Varsa bize bir yüzlük gönder.
Fazla da istemiyorum. Akmaz be kardeşim akmaz, vekilim bu karanlığa lamba yakmaz. Almasa yakan bırakmaz, biz vatandaşız kardeşim. Almasa yakası bırakmaz, vatandaşız biz kardeşim.
Boşa gitmesin emekler, senelerden sene bekler. İzim avrat para bekler.
Neyledi deme kardeşim neyledi, geldi size yalan yanlış söyledi. Eşleri hep çoktan tahtalı köy boyladı. Akü zayıflamış dilim kalmamış, kalmamış, kalmamış baba kalmamış. Ana cevap verir, kalmamış.
Keloğlan başını boşuna darar, planı bozuktu bir şeyler alar. Pili biten dürzü burada ne arar?
Kars, Ardahan, Iğdır, Zeytinburnu Hemşeri Konsey Başkanı Sayın Cemal Avcı alkışlarla konuşmasını yapmak üzere mikrofona davet ediyoruz.
Efendim, Kars Ardahan Iğdır Zeytinburnu Hemşeri Konseyi'nin düzenlemiş olduğu ve 10. yıldır sevgili Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın Bey'in bizlere ve bütün derneklere sunduğu imkanlardan birisinde daha karşınızdayız. Zeytinburnu Belediye Başkanı ve çalışanlarınıza huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar.
Başkanım, sizi şöyle ortada bir resim alalım yönetimle. Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Murat Aydın alkışlarla alabilir miyiz efendim? O bizim bugün Kars, Ardahan, Iğdır'ımızın misafiri ve bize bu organizasyonu teşrif ettikleri için kendilerine teşekkür ediyoruz.
Bu zenginlikle dünya güzel, bu zenginlikle Türkiye güzel ve Türkiye'miz Kars'ımızla, Iğdır'ımızla, Ardahan'ımızla güzel. Türkiye'miz 81 vilayetle güzel. Zeytinburnu 80 vilayetten gelen hemşehrilerimizle, Rumeli'den, Doğu Türkistan'dan gelen hemşehrilerimizle güzel. Sizleri seviyoruz ve hepinizi Allah'a emanet ediyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet. Birlik, Beraberlik ve Kültür Projesi'nin mimarı Sayın Başkanımızı ve ekibini tebrik ediyorum. Bu akşamki programı hazırlayan Kars, Iğdır, Ardahan Hemşeri Platformu Başkanımızı tebrik ediyor. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. İyi akşamlar.
Zeytinburnu'nda güzel bir tablo var. Birlik beraberlik var. Kardeşlik var. Güzel bir ortam söz konusu. Değerli belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. 10 yıldır yöresel günleri düzenliyor. Burada güzel bir tabloyu ortaya koyuyor. Buranın, bu ülkenin insanları, bu ülkenin mozaiği olan insanlar birbirleriyle tanışıyorlar, kaynaşıyorlar ve birbirleriyle olan ilişkilerini geliştiriyorlar. İşte gerçek tablo bu. Türkiye'miz böyle böyle ortamıyla güzel.
Ama biz Karslı olmaktan, biz Ardahanlı olmaktan, biz Iğdırlı olmaktan hiçbir zaman vazgeçmedik. O açıdan siyaset yaptığımızda da, bölgeye ziyaret yaptığımızda da veya bölgeden insanlar bize geldiğinde de biz her zaman diyoruz ki Iğdır milletvekiliyim doğru ama aynı zamanda Ardahan, aynı zamanda Kars milletvekiliyim. Biz bölgemizin üç güzide şehrini, biz bölgemizin üç yıldızını aynı zamanda doğunun en doğusunda Türkiye'nin o bölgedeki üç hilali olarak da görüyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.